Merhaba arkadaşlar, ben Firdes, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birçok yerde kullanabileceğiniz bir farklı bir makrome modeli çalışacağız arkadaşlar. Benim amaçlarımdan birisi de elinizde olan ipleri kullanmanızı sağlamak arkadaşlar. Modellerin yanı sıra. Benim elimde bu şekilde bükülmemiş, elde bükülen suni ipekler var. Onlarla çalışacağım bugün. Şimdi bunlar normalde iki katlı arkadaşlar. Bakayım ucunu bulayım. Şimdi bu şekilde iki tane 80 santim, 5 tane de 130 santim uzunluğunda ip bükerek hazırladım ben arkadaşlar. Siz dediğim gibi farklı iplerle de yapabilirsiniz bu modeli. Hemen şimdi yapılışına geçeceğiz. Şimdi şuradan 10-12 santim kadar ben şöyle ölçüyorum. Bakın şunlar. Bunlar da aynı şekilde 12 santim. Şimdi 12 santim olan yere şöyle bir düğüm atıyormuş gibi yapacağım. Ama atmayacağım. Hemen onu bir iğne ile tutturuyorum. Onu bu tarafa atıyorum arkadaşlar. Diğerlerine de aynı şekilde yapacağım. Uçlarını yaktım bunların. Şimdi diğer 5 taneye de aynı şekilde düğüm atıyor gibi yapıyorum. Ama atmıyorum. İğnemle daha yakın bir noktaya getirip tutturuyorum. Sonra iplerimi çekerek kapatıyorum bu kısımda. Bu şekilde iplerimi hazırlamış oldum arkadaşlar. Biraz daha yaklaştırayım. Burada da köpüğümün ek noktası var herhalde. Pardon. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde ayırdım iplerimi. 5 tanesi burada, 2 tanesi burada. Şimdi hemen örmeye başlayacağım. Yardımcı malzeme olarak da çakmak ve makasım var. Bütün malzememiz bu kadar arkadaşlar. Bir de ben toplu iğneler kullanıyorum. Köpük bir malzeme kullanıyorum. Onun üzerine batırabilmek için de iğnelerim var, toplu iğnelerim. Şimdi buradaki iki katlı ipimi alıyorum arkadaşlar. Bunu özellikle iki katlı koyuyorum ki daha düzgün duruyor. Diğerlerinin üzerinden geçiriyorum. Diğerleri altta kaldı.
Hemen şöyle yaklaştırayım size. Bakın şu iki tane ip olan, hemen diğer ipimi üstten geçirip alttan alarak bir düğümümü yapıyorum. Aynı şekilde bir tane daha düğümümü yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sardırıyorum bu şekilde. Sonra sıradaki ikinci ipimi alıyorum. Aynı şekilde üstten geçiriyorum. Düğüm yapıyorum. Üstten geçirip aradan alarak düğümümü yapıyorum. Daha sonra aynı şekilde devam ediyorum. 5 tane ipimi sarıyorum bu şekilde buraya. Evet, hafif verev bir görüntü olacak. Yani tam düz olmayacak. Bakın şöyle, şöyle gelecek iplerimde. Hepsini geçirdim. 5 tane ipim bu tarafa geçmiş oldu. Şimdi ilk başta yaptığım ipimi alıyorum. Bu ipim burada duruyor, iki katlı olan. Diğer ilk baştaki ipimi alıyorum, en baştakini. Yine aynı şekilde getiriyorum, diğerinin aynı hizasına getiriyorum arkadaşlar. İkinci ipimi alıyorum buradaki. Daha sonra yine aynı şekilde aynı düğüm atıyorum arkadaşlar. Ama buradaki ipim ince olduğu için daha ince bir görüntü olacak burada. Evet. Aynı şekilde devam ediyorum çalışmaya. Evet, son ipimi de aynı şekilde çalışıyorum. Ve buradaki ipimi, pardon şurada bir geriye kaçırdım. Acele edince düzelttim. Şimdi bu şekilde ikinci sıramda çalıştım ve baştaki ipimi yine bırakıyorum buraya. Başa kadar gelmiyorum. Şimdi yine bakın 4 tane ipim kaldı bu sefer. Yine baştakini alıyorum. Çok kıpırdamaması için de şuradan bastırıyorum. Daha sonra yine aynı şekilde ikinci ipi alarak bu sefer 3 kez düğüm yapıyorum. 4 tane ipim olduğu için. Bakın bu şekilde. Üçüncü ipimi de düğümünü atıyorum. Sonra ipimi bırakıyorum yine sol tarafa doğru. Yine en baştakini alıyorum. Bu kez iki sefer yapacağım. İki ipimle düğüm yapacağım. Daha sonra yine düğümlerimi yapıyorum. Başa geldiğimde buradaki ipimi bırakıyorum. Son ipimi alıyorum. Aynı şekilde düğümlerimi atıyorum. Bitti. Bu kısmını bitirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi bakın bu şekilde iplerimi düzeltiyorum yine. Baştaki iki tane ipim var. Nerede? Şu. Diğerleri bu şekilde. Hemen baştaki iki tane ipimi alıyorum. Sağa doğru geçiriyorum. Hemen bir tane daha buraya iğnemi yerleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar bakın üstten geçirdim. Buradaki ilk ipimi yine bundan sonraki ilk ipimi alıyorum. Geçiriyorum. Üstten geçirip düğümümü yapıyorum. Daha sonra yine aynı şekilde düğümümü yapıyorum. Sıkıştırıyorum. Hemen bir sonraki ipimi alıyorum. Aynı işlemi yapıyorum. Deminki yaptığım bütün işlemleri bu sefer sol taraftan düğüm atarak yapıyorum arkadaşlar. Evet, aynı düğümleri atıyorum ve yerleştiriyorum. Şimdi yine 5 tane ipimi çalışacağım bu şekilde. Evet arkadaşlar, 5 tane ipimi kullanarak yine sol düğümlerimi yaptım, geldim. İpimi sağ tarafta bıraktım. Şimdi yine ikinci ipimi alıyorum. Üstten geçiriyorum ve yine aynı şekilde çalışmaya devam ediyorum. Yani şurada yaptığımın aynısını yapıyorum buraya da.
Evet. Evet arkadaşlar, hepsini çalıştım yine. Bakın bu sefer iplerim sağa doğru geçti hepsi. Ve yine ilk baştaki çiftli ipimi alıyorum. Sola doğru geçiriyorum. Ve aynı şekilde çalışıyorum. Bakın ipimi şu şekilde tutuyorum. Tam kenarına gelecek şekilde. Ve çalışmaya devam ediyorum arkadaşlar. Yani nereye gitmesini istiyorsam ipimi o tarafa doğru çekiyorum. Bir sağa bir sola küçük yaprakçıklar şeklinde motifimi devam ettiriyorum arkadaşlar. Çok zevkli bir model. Saç bantı, saat kordonu, kemer de yapabilirsiniz. Bunu daha da büyütebilirsiniz, daha genişletebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde çalışarak modelimizi devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde bilekliğimizi çalıştık. Ne kadar çalıştık bakalım. 14,5 santim kadar. Siz istediğiniz boyda yapabilirsiniz bunu. Şimdi bu şekilde çalıştıktan sonra arkadaşlar yine buradan şöyle göstereceğim size, çıkartıp bir 12-13 santim, 12 santim kadar kesiyorum buradan. Daha sonra şöyle yapayım, rahatça göstereyim size. 7 tane ipim var. 3, 2, 2 şeklinde ayırıyorum. Biraz büyüteyim. Şuradan bir tane daha tutturayım. Rahat görün siz diye. Soldakini içe alıyorum. Sonra sağdakini içe alıyorum. Soldakini içe alıyorum. Sağdakini içe alıyorum. Bu şekilde çalışarak saç örgüsü yapacağım. Tabii daha sıkı yapacağım bunu şimdi.
Bu şekilde saç örgüsünü tamamlayacağım arkadaşlar. Başa kadar geleceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde saç örgümüzü ördük. 2-3 santim kalana kadar örüyorum. Daha sonra kestiğim iplerden bir tanesini alıyorum. Şu şekilde koyuyorum. Daha sonra diğer tarafa doğru, parmağıma doğru sarıyorum. 4-5 kez saracağım böyle. Evet, şimdi sardıktan sonra şu kıvırdığım taraf var. Oradan geçiriyorum. Pardon. Evet, getiriyorum şuradan. Daha sonra yukarıya doğru çekiyorum arkadaşlar. Ucu. Bu şekilde bağlamış oldum burayı. Daha sonra kesiyorum. Diğer tarafını da kesiyorum. Hafif yakarak yapıştırıyorum. Sonra da uç kısımlarını tekrar kesiyorum. İstediğim boyda ve uçlarını tek tek yakacağım burada. Evet. Şimdi diğer tarafı da aynı şekilde çalışacağım arkadaşlar. Söküyorum bu kısmını. Ve aynı saç örgüsünde buraya çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde bilekliğimizi hazırladık. Tabii farklı şeyler de yapabilirsiniz bununla. Şimdi şu şekilde getiriyorum arkadaşlar, bakın. Düğüm atarmış gibi yapıyorum. Buradan geçirerek sıkıyorum düğümümü. Bakın bu şekilde tek düğümle bir bileklik yapmış oldum. Yani tek düğümle açıp kapatılabiliyor. Açabilirsiniz. Tekrar kapatabilirsiniz bunu. İstediğiniz şekilde ayarlayabileceğiniz bir bileklik oldu. Hatta ki benim bileğime bile <laughs> olacak neredeyse. Evet, oluyor. Daha sonra bu şekilde kapatıp kullanıyoruz arkadaşlar bilekliğimizi. Umarım anlatabilmişimdir. Sizler de beğenirsiniz. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ipin bükülüşünü göstereceğim sizler için. Nasıl büktüğümü. Bakın burası kapının kolu. En kolay yapılan yerlerden birisi bu. Şimdi ipimi geçiriyorum. Bu iki katlı ipim zaten. Şimdi 4 kat oldu arkadaşlar. İstediğiniz katta yapabilirsiniz bunları. Bir daha çeviriyorum. 8 kat oldu. Bir daha çeviriyorum. 12 kat oldu arkadaşlar şimdi ipim. Kopartıyorum, zaten kolay kopuyor bu ipler. Daha sonra bakın ben sağa doğru büküyorum. Sağa doğru da olur, sola doğru da olur. Ne tarafa isterseniz o tarafa bükebilirsiniz. Ben kısa büküyorum ki size rahat gösterebileyim ne yaptığımı diye. Evet. İpinizin uzunluğuna göre değişir. Şimdi mesela ben kısa yapacağım zaman 7-8 kez yapmam yeterli ama siz bunu 1 metre, 1,5 metre yapacaksanız ona göre hesaplayın. Şu şekilde burulmaya başlaması gerekiyor arkadaşlar. Ona göre istediğiniz kadar bükebilirsiniz. Arada bir esnetin. Sonra tekrar bükün. Esnetin ipinizi. Biraz daha bükün. Evet, şimdi bakıyorum. Bir kez, bir iki kez daha bükebilirim. 1, 2, esnettim. İpimi çıkartıyorum. Bakın bu şekilde bir ip elde etmiş oldum arkadaşlar. Şimdi bu 12 katlı bir ip. Hafif açılıyor. O açılabiliyor. Şimdi şu kısmını ilk önce düğüm atıyorum. Sonra da çakmağımla yakıyorum şöyle. Ucunu yapıştırmış oluyorum böylelikle ve kullanıma hazır hale geliyor ipim arkadaşlar. 12 katlı ip yapmış oldum böylelikle.